Cafer.
Kaç yıldır tanışıyorsunuz?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
E, alo. Alo. Ha, hayırlı işler.
Cevdet! Şerefsiz!
Hadi şerefsiz sensin lan.
Namussuz!
İyi misin dayı?
Amcacım.
Allah senin belanı versin lan.
Ne kadar komik.
Bebekken bununla oynarmışım.
Benim de vardı böyle bir oyuncağım.
Bana ne?
Aklıma ne geldi? Biz de sevdiğimiz eşyayı saklayabiliriz böyle. Bir yıl sonra açıp bakarız. İnanamıyorum sana. Ekmek arası köfte de mi koydun?
Ne sandın? Ne yapayım? En sevdiğiniz şeyleri koyun demiştiniz. Ben de koydum.
Senin kafanı
Ne? Hayri, sana ne diyeyim ben şimdi?
Bu nedir lan?
Aa, bu ayran boş ama.
Ciddi misin oğlum?
Hadi arkadaş, akşam oldu, atsana.
Mert.
Anan nasıl moruk?
Aa, yeter artık ama.
Geliyorum Hayri. İyi poz ver de güzel çıksın.
Söyle bana Kamil. Çok mu kötü? Eyvah! Şu hale bak.
Şimdi ananı laciverde boya.
Yine siz ha? Dördüncünüz nerede?
Ay.
Ben şimdi size gösteririm.
Hayri, ellerini kavuştur. Siz hala oyuna devam mı ediyorsunuz?
Dudu doğrudur.
Onaylıyorum ben de.
Dayı ne diyorsun?